Son derece güvenli bir bağlantı yapısı, dünya çapında binlerce sunucu, kesintisiz yayın izleme ve torrent indirme deneyimi imkanı. Evet, NordVPN'den bahsediyorum. NordVPN, piyasadaki en iyi VPN sağlayıcılarından biri. 2012'de faaliyete geçen bu hizmet, dünya çapında 14 milyondan fazla kullanıcıya hitap eden güvenilir bir çevrimiçi güvenlik çözümü haline geldi. Bu platform, katı bir kayıt tutmama politikası sunuyor, sunucularında peer-to-peer'e izin veriyor, reklamları ve kötü amaçlı yazılımları engelliyor ve kesintisiz bir yayın akışı sağlıyor. Şimdi, isterseniz, NordVPN yazılımına birlikte bir göz atalım. Platformun Windows, Mac ve hatta Linux için istemcileri var. Ayrıca Android ve iPhone işletim sistemlerine sahip akıllı telefonlar için de uygulamaları mevcut. Arayüzü basit ve kullanıcı dostu. Ayrıca her platformda aynı şekilde bir görüntüye sahip. Arayüzü basit ve kullanıcı dostu. Ayrıca her platformda aynı şekilde bir görüntüye sahip. İstediğiniz zaman herhangi bir sunucunun bağlantısını kesebilir veya bu sunucuyu seçebilirsiniz. Bunu yapmanız sadece birkaç saniye sürecektir. İstemcide kendinize göre ayarlar yapmak isterseniz, Kill Switch, bağlantı kesme özelliği, özel DNS, reklam ve kötü amaçlı yazılım engelleme ve hatta görünümü de özelleştirme gibi birçok ayara ulaşmanıza imkan veriyor. NordVPN'in akıllı TV'ler ve bağlantı yönlendiriciler ile de uyumlu çalıştığını söylemiş miydim? Dev ekranınızda yayın izlemeyi seviyorsanız veya evdeki tüm cihazlarınızı korumak istiyorsanız, bunun için hazırlanmış özel yazılımı da kolayca yükleyebilirsiniz. Web sitelerinde bu konuda size yardımcı olacak eğitim videoları bulunuyor. Şimdi size Netflix'te ülkenizde bulunmayan bir diziyle ilgili engelleri kaldırmanın ne kadar kolay olduğunu göstereyim. Burada aradığım dizinin arama sonuçlarında görünmediğini görebilirsiniz. Sadece sonuç olarak ilgili diğer yayınların isimlerini görebiliyorum. Ama tek yapmam gereken, NordVPN kullanarak bir Amerika sunucusuna geçmek ve istediğim dizi böylelikle izlenebilir hale geliyor. Sadece birkaç saniye sürdü. Ayrıca Disney Plus, Hulu ve Prime Video gibi platformların engellerini kaldırmak ve izlemek için de aynı yöntemi kullanabilirsiniz. NordVPN'in birçok benzersiz özelliği var. İşte bu incelemede çok yararlı bulduğum ve bahsetmeye değer bazı özellikleri. Askeri düzeyde şifreleme, öldür anahtarı ve alan adı sistemi sızıntı koruması gibi özellikler, gizliliğinizi korumanıza olanak tanıyor. Askeri düzeyde şifreleme, öldür anahtarı ve alan adı sistemi sızıntı koruması gibi özellikler, gizliliğinizi korumanıza olanak tanıyor. NordVPN'in bir ayrıcalığı, CyberSec, güvenliğinizi ve gizliliğinizi üst seviyeye taşır, tehlikeli sitelere erişimi engeller, cihazlarınızı botnetlere karşı korur ve reklamları engeller.
Bu servislerle ilgili tüm özellikleri öğrenmek, bu konuda faydalı olabilecek önerilerimize ulaşmak ve ayrıntılı incelemeyi okumak için açıklamadaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. Bu servislerle ilgili tüm özellikleri öğrenmek, bu konuda faydalı olabilecek önerilerimize ulaşmak ve ayrıntılı incelemeyi okumak için açıklamadaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. İleri şifreleme standardı 256 bit şifreleme sistemi sayesinde NordVPN oldukça güvenli bir platform. Bu, Ulusal Güvenlik Ajansı'nın çok gizli belgeleri korumak için kullandığı şifreleme düzeyiyle aynı şey. Yani, bu özelliğe 5 yıldız veriyorum. Hız ve performans açısından baktığımızda, filmleri ve dizileri yüksek çözünürlükte izlemek için ultra hızlı bir bağlantı elde edeceğinizi söylemeliyim. Ayrıca bağlantının kurulması da sadece birkaç saniye sürüyor. Bu da NordVPN için bir 5 yıldız daha demek oluyor. Arayüzü daha önce incelemiştik. Hem masaüstü hem de mobil cihazlarda son derece kullanıcı dostu. Teknoloji konusunda fazla bilgili olmasanız bile, bu arayüze saniyeler içinde alışırsınız. Bu nedenle NordVPN bir tane 5 yıldız daha kazanıyor. Son olarak kalitenin bir bedeli var. Ancak bir aydan uzun sürelerle abone olursanız oldukça yüksek oranlarda tasarruf edebilirsiniz. Ayrıca alacağınız hizmet paranıza değecektir. Bu kriter için NordVPN'e 4 yıldız verelim. 30 günlük para iade garantisi sayesinde bu hizmeti risksiz deneyebileceğinizi de unutmayın. NordVPN, piyasadaki en iyi servis sağlayıcılardan biri. Ayrıca güvenli bir gezinme tecrübesi için en önemli kriterler olan hız ve alan adı sistemi sızıntı testlerinde harika sonuçlar üretmiş durumda. Bu servisi yıllardır kullanıyorum ve tüm arkadaşlarıma tavsiye ediyorum çünkü çok makul bir fiyata birinci sınıf bir VPN platformu. Bir VPN arıyorsanız, NordVPN'i risksiz bir şekilde deneyebilirsiniz. Memnun kalmazsanız 30 gün içinde geri ödeme isteyin. Umarım bu NordVPN incelemesini beğenmişsinizdir. Lütfen bir yorum bırakın ve düşüncelerinizi aşağıda paylaşın. Ve bu kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.